Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizin için harika bir video hazırladım. Ee, epoksi tepsilerimizin kenarlarını nasıl boyuyoruz? Bununla ilgili kısa ama aydınlatıcı bir video. İzlemeye hazır mısınız? Başlıyoruz. Evet, bu şekilde boyamak için sıvı varak takımı kullanıyoruz. İkili şekilde satılıyor bu e, sıvı varaklar. Altını ve bu şekilde gümüş rengi olabiliyor. Bakır rengi de var hatta. Bunlar da toz ve sıvıyı e, karıştırıyoruz. Bu şekilde boyamızı hazırlayacağız. Ondan sonra da tepsi kenarını boyamaya başlayacağız. Magnetlerimizin kenarını da aynen bu boyalarla boyayabiliyorsunuz. Evet, küçük bir kabın içine tozumuzdan bir miktar koyuyoruz. Bir miktar da sıvıdan koyuyoruz ve fırçamız yardımıyla karıştırıyoruz. Tozunu biraz fazla koyarsak biraz daha yoğun kıvamlı oluyor. Sıvıyı fazla koyduğumuzda çok akışkan olur. O zaman kapatıcılık özelliği çok olmaz. iki üç kat geçmeniz gerekebilir. Ben biraz koyu hazırlıyorum ama yine de e, tepsilerin kenarını özellikle boyarken kuruduktan sonra mutlaka ikinci bir kat daha geçiyorum, boyuyorum. Evet, döktüm. Bu şekilde karıştırıyorum. İçinde ezilene kadar tozları karıştırıyorum. Fırçamın ucuyla bu şekilde karıştırabilirim. Evet, çok güzel bir altın rengi oldu. Gerçek metal tozlarıyla yapılıyor. Şimdi boyamaya başlayabiliriz. Evet, fırça yardımıyla dikkatli bir şekilde boyayı sürmeye başlıyoruz. Ben yan değil bu şekilde sürüyorum. Çünkü yan sürdüğüm zaman üstüne ve altına çok fazla bulaşıyor. Kapatıcılığı da oldukça fazla. Bu arada bu e, tiner tarzı bir kokusu olduğu için bu işlemi yaparken e, açık bir alanda yapabilirsiniz ya da maskeyle çalışabilirsiniz. Çerçeve görüntüsü istediğim için bu şekilde üstüne küçük küçük dokunuşlar da yapıyorum. O zaman böyle bir çerçevenin içinde gibi oluyor ve bu görüntü hoşuma gidiyor. Evet, bu şekilde dikkatli bir şekilde sürüyorum. Uçucu bir madde olduğu için bir süre sonra boyam koyulaşacak. Tekrar sıvıdan eklemem gerekecek o yüzden. Ee, bir de bunun şöyle bir özelliği var. Özellikle aşırı sıcak ve soğuk havalarda biraz daha çabuk uçuyor. O yüzden biraz hızlı hareket etmek gerekiyor ve uçtuğu zaman da sıvıdan eklemeniz gerekiyor. Zaten onu siz bilirsiniz. Biraz koyulaşmaya başlayacak. Kapatıcılığı iyi bile olsa boyama işlemini ben mutlaka iki kez yapıyorum. Tabii ilk kat kuruduktan sonra bunu yapmanız gerekiyor.
Evet, bu şekilde sürmeye devam ediyorum. Alt kısım kurumadan hemen üstte çerçeve görüntüsü vermek istediğim için orada ince ince de geçiyorum. Özellikle bu kesik uçlu fırçalardan kullanıyorum. Bunlarla boyaması biraz daha kolay oluyor. Daha küçük bir fırça da kullanabilirsiniz. Ee, tabii çok dikkatli sürmek gerekiyor. Çünkü başka bir yere bulaştığı zaman, e, bunu, e, peçeteyle vesaireyle kolay kolay silemiyorsunuz. İlk bulaştığında belki hemen ıslak mendille müdahale ettiğiniz zaman ilk beş saniye içinde gibi geçiyor. Ama normalde, e, kolay kolay geçmiyor. O nedenle kokusuz terebentinle temizleyebiliriz işlem bittikten sonra. Bir pamuğa ya da peçeteye sürüp o bulaşan yeri boyama işlemimiz tamamen bittikten sonra sürüp temizleyebiliriz. Ama e, temizlerken çok dikkat etmek gerekiyor. Bulaşmış olan yeri tekrar sürmeyin. Çünkü bu sefer dağılacaktır. Güçlü bir boya çünkü. Burada biraz bozdum. Bulaştı. Hiç beklemeden hemen ıslak mendille küçük dokunuşlar yaptım. Ama yine de çok faydası olmadı. Yani istediğim gibi olmadı. O yüzden boyama işlemim tamamen bittikten sonra temizleyebilirim. Şimdilik şöyle aldım biraz. Kokusuz terebentin biraz hmm, tiner gibi. Ee, birçok marka var. Ee, yine o da e, tiner gibi koktuğu için e, yine açık alanda yapmak lazım ama e, ben de alerjik reaksiyon çok gösterdiği için mutlaka gaz maskesiyle yapıyorum bunları. Evet, bu şekilde tamamlandı. Evet, az önce bulaştırdığım kısmı temizlemek istiyorum. Pamuğa kokusuz terebentinden döküyorum ve boya bulaşan yerleri dikkatli bir şekilde siliyorum. Sildiğim bir yeri tekrar e, kesinlikle dokundurmuyorum çünkü bu sefer dağılabilir. Bu arada terebentin de dediğim gibi uçucu olduğu için ağzını mutlaka kapatın, açık bırakmayın. Evet, şuraya bulaştırmıştım. Hemen bu şekilde pamukla siliyorum. Bakın orası kirlendi. Hemen çeviriyorum. Temiz bir tarafıyla siliyorum. Evet. Tamamen temizlendikten sonra buraya tekrar varağımdan sürebilirim.
bir iki saat sonra kuruyor. Ee, ya aslında hemen kuruyor ama ben bir iki saat dokunmamayı tercih ediyorum. İkinci kat için en az üç beş saat bekliyorum. Ondan sonra ikinci katı sürüyorum. Magnetlerde ikinci kata gerek olmuyor ya da anahtarlıklarda gerek olmuyor ama tepsi ya da bardak altında mutlaka ikinci kat olması gerekiyor. Peki şimdi boyama bittikten sonra fırçamızı nasıl temizleyeceğiz? Bir de ona bakalım. Evet, şimdi de fırçamızın temizliğine geldik. Ee, asla suyla yıkamıyoruz bu fırçaları. Ee, eğer bu şekilde bırakırsak tamamen çok sert bir şekilde donuyor ve doğal olarak fırça gibi kullanamayız. O yüzden yine imdadımıza kokusuz terebentin yetişiyor. Bu şekilde bir bez, e, ıslak mendil ya da pamuğun üzerine terebentini sürüp bu şekilde temizliyoruz fırçamızı. Ya da küçük bir plastik bardağın içine birazını döküp içinde fırçamızı yıkayabiliriz. Yine bu şekilde bir ıslak mendil yardımıyla silebiliriz. Ki bu şekilde yumuşak kalsın ve tekrar tekrar kullanabilelim. Evet, bu kadar, e, bu videomuz. Umarım faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz, e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.